İş insanlarına ulaşıyor, kendisini Konya valisi olarak tanıtıp engellilere tekerlekli sandalye alacağız diyerek para talep ediyordu. Aynı yöntemi 22 ilde kullanan şüpheliler çeşitli kurum ve iş insanlarından 1 milyon lira civarında suç geliri elde ettiler. Ancak polis 4 aylık takip sonrası oyunu bozdu. Üçü tutuklu 21 sanık hakkındaki esas hakkındaki mütalaa belli oldu. Konya 4. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanıklar Selim B., Halit A. ve Kamber A. ile tutuksuz sanıklar ve taraf avukatları katıldı. İsa A., Halit A. ve Selim B'nin birlikte hareket ettiği ve tutuksuz sanıkların da nitelikli dolandırıcılık suçuna ortak olduğu tespiti yer alan mütalada Selim B. ve Halit A'nın 12, Oktay Y'nin 5, Kamber A'nın 4, İsa A., Uysal D. ve Oğuzhan S'nin ikişer kez 15 yıla kadar hapiste cezalandırılmaları istendi. Ayrıca 14 şüphelinin de birer kez 15 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılmaları talep edildi.
Ne söyleyeceksiniz?
Doğru.
İnandılar mı peki?
Mecbur inanacak.
Mahkeme heyeti tutuklu sanıkların bu hallerinin devamına karar vererek duruşmayı erteledi.